Neden herkes Selçuk İnan'ın çok iyi bir teknik direktör olacağını söylüyor? Hiç merak ettiniz mi? Biliyorsunuz bazı futbolcular kariyerini bitirdikten sonra yoluna teknik direktör olarak devam ediyor. Selçuk İnan da bunlardan biri. Kramponlarını iki bin yirmi senesinde Galatasaray'da astıktan sonra yine aynı takımda yardımcı antrenör olarak görev yaptı. Yaklaşık bir buçuk sene burada piştikten sonra Kasımpaşa'nın hocası oldu. Burada çok iyi sonuçlar elde ettiğini söyleyemeyiz ancak kendini geliştirmek konusunda gayet ısrarcı davrandı. Hatta Avrupa'daki maçları yakından takip ederken kendisi epey alay konusu olmuştu. Şimdilerde ise Gaziantep'in başında ve pek çok takıma kolay lokma olmadığını gösterme yolunda adım adım ilerliyor. Şimdi neden iyi bir teknik direktör olabileceğinin sinyallerini veren bir anıdan bahsedelim. Alex'e Türkiye'nin en iyi oyuncusu kim ve takımında kimi görmek istersin sorusu sorulduğunda cevabı hiç düşünmeden Selçuk İnan oldu. Bunun sebebi için sahayı çok iyi görüyor, çok iyi kaplıyor. Saha içinde ne olup bittiğinin farkında olan bir futbolcu ifadelerini kullandı. Evet, sahiden de Selçuk İnan'ın saha görüşü harikaydı. Arkaya attığı toplar şahaneydi. Oyunu iyi okurdu. Şimdi günümüze dönüp şuna bakalım. Selçuk İnan gibi oyun kurucu tabanlı orta saha mevkinde oynayıp teknik adamlığından da söz ettiren kimler var? Xabi Alonso, Mikel Arteta ve Xavi Hernandez. Yani kısaca geriden oyun kurabilenler oyunu daha iyi gözlemledikleri için ileride oynayıp teknik adam olanlara kıyasla daha iyiler. Peki sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtin.